Evet, çıkmış birinci dönem dokuz, birinci dönem konularıyla ilgili çıkmış soruları devam ediyoruz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayalım, abone olalım, takip edelim, dostlarımızla paylaşalım. Hareket, tepki, metabolizma ve üreme ile ilgili e, sorular. Aşağıdaki metabolik olaylar verilmiştir. N glikozdan bu tepkimeler e, hangi tepkimedeki A T P'nin yeri doğrudur diyor. Bu tepkimelere A T P yerleştirilmiş, hangisi doğrudur diyor. N glikozdan glikojen e, artı N eksi bir e, su oluşması. Yani glikozdan glikojen oluşurken A T P alır mı? A T P ile mi olur? Bu şekilde düşünelim. Hemen cevaplara göre bakalım. bir, üç ve dördüncü reaksiyondaki A T P'lerin yeri doğrudur. Birinci reaksiyonda nedir? Glikozlardan glikojen oluşması. E, büyük molekülü, glikojen büyük moleküldür. Yani kas ve karaciğerimizde glikojen oluşması olmuş oluyor. E, büyük moleküller oluşurken dehidrasyon, yani bakın su çıkışı oluyor. E, dolayısıyla dehidrasyon tepkimelerinde küçük moleküllerden büyük molekülün oluşması anabolizma ile olur. Yani yapım, sentez reaksiyonlarında A T P harcar. Yani A T P ile e, birleşim gerçekleşiyor. Birinci reaksiyon doğru. İkinci reaksiyonda e, etil alkol fermentasyonu, e, nişasta artı N eksi bir su, e, A T P ile N-glikoz oluşmuş diyor. E, nişastanın hidrolizi olayı, hidroliz olayında A T P harcanmaz. E, yanlış olan bu. E, iki. E, etil alkol fermentasyonu üçüncü reaksiyon. E, glikoz A T P ile etil alkol oluşturuyor. Bakın nedir? Oluşturma olaylarında A T P ile oluşturulur. Glikozdan hem A T P çıkar. E, iki A T P başta harcanıyor. Sonradan da iki, dört A T P e, üretiliyor. Net iki A T P kalmış oluyor. Isı da çıkmış oluyor. Yani burada doğru yeri. Üçüncü de e, doğru. Dördüncü de glikoz oksijenle beraber karbondioksit ve suya oluşturması. Bu, e, bu nedir? Oksijenli solunum. Her an şu anda bakın nefes alıyoruz. Oksijenli solunum da bu şekilde. E, dördüncü olayda solunum olayında besinlerden e, sentez yapıyor ama solunum olayının başında A T P iki A T P harcanır. E, fermentasyonda, oksijen solunumda da ortak. Beşinci reaksiyonda e, gliserol artı üç yağ asiti, trigliserit artı su, bir de A T P oluşuyor diyor. Bu nedir? Sentez reaksiyonları. Su çıkan reaksiyonlar sentez reaksiyonlarıdır. E, zaten gliserol ile üç yağ asiti bakın dört tane şey girmiş, bir tane trigliserit oluşmuş. Yani yapılıyor. Bir şeyler yapılırken e, nedir? Yapım olaylarında A T P gereklidir. A T P harcanır. Buradaki A T P başta olması lazımdı. O yüzden yanlış. Evet, çıkmış sorulara devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayalım.
Hangisi anabolik reaksiyondur? Anabolik. Anabolizma yapım reaksiyonudur diyor. Ee, A şıkkında glikozdan maltoz oluşumu. Evet, cevabımız bu. Bakın maltoz e, disakkarittir. Mesela diyoruz. E, disakkarit olduğu için dimer yani su ile yapım olur. Dehidrasyon sentezidir. Anabolik ve yapım sentezidir. Ama proteinlerde aminoasit oluşması nedir? Yıkım. Yapı taşlarına ayrılmış. A T P A D P'ye daha küçüğe dönüşmüş bakın. Hidrojen peroksitten su oluşması. Bakın daha e, su çıkmış. Su çıktığına göre e, dehidrasyon. Ama burada e, hidrojen peroksit hmm, evet. E şıkkında nişasta glikozları bak küçük maddeler yapılmış. E, küçük maddeler oluşurken e, su çıkmış. Küçük ama e, bize ne soruyor? Anabolik oluşma reaksiyonudur diyor. Diğer sorumuz metabolik faaliyetlerin devamı için hangisi şart değildir? Bak yaşam için, metabolizma yaşam için e, gerekli ya. Hangisi şart değildir diyor. Mayozda gamet oluşumu. Yani bir canlı mayozda gamet oluşturmazsa yaşamını devam etmiyor mu? B şıkkı metabolik atıklarını dışarı atma. E, C e, hücre içi A T P sentezi. D aminositlerde protein sentezi. E homeostasi sağlama. Metabolizmanın devamı için hangisi şart değildir? A şıkkı gamet oluşturması. Bir canlı gamet oluşturamıyorsa e, metabolik yaşam için bu şart mı? Şart değil. Yani eş, yani üreme, üreme, gamet oluşumu vesaire bu yaşamak için şart değil. Ama neslin devamı için gerekli olan bir şey. Yaşamak için dediği için soruda şart değil. Eşeyli üreme, mayoz ve gamet oluşumu döllenme ile gerçekleşiyor. Evet, yine iki bin on altı yılında bakın çıkmış soru. Hangisi tüm canlılarda ortak gerçekleşir? A T P'den A D P oluşumu var. Hemen bu reaksiyonları söyleyerek e, tümü gerçekleşiyor cevapta. Birinci A T P'den A D P'nin e, biz A T P'yi bazı reaksiyonlarda kullanırız. A şıkkı A T P yıkılmış, bakın A D P oluşmuş. Defosforilasyon tüm canlılarda ortaktır. İkinci olay bakın onun tam tersi A D P'den A T P oluşumu. Bu nedir? A T P sentezlenmesi yani fosforilasyon olur. A T P enerjidir. Enerjinin temel molekülü tabii ki şart. Büyük besinler monomerler oluşmuş üçüncü olayda okun yönüne bakın. Tam tersi yönde monomerlerden büyük besin oluşmuş dört, dördüncü olayda. Üçüncü olay e, yıkılma yani hidroliz olayıyla e, A T P harcanmadan su ile e, küçük yapıya yıkılır. Ortaktır. Monomerlerden büyük besin molekülleri oluşturması e, tersindeki olayda dehidrasyonla yani yapım olayıyla gerçekleşiyor. Büyük besin molekülleri diyor. Besin oluşturma demiyor. Bakın büyük besin molekülleri diyor. E, bu ikisinin ana e, yıkımın tersi yapımdır. Hidrolizin tersi Dehidrasyon, diğer adı anabolizma, özümleme, diğer adı sentezdir. Yani canlılarda mesela enzim sentezi, A T P sentezi, e, inorganik monomerlere oluşum, su e, olur, su ve organik polim, e, polimer sentezi gerçekleşir. Vücut ısı çevreyle değişirse soğukkanlı, e, poli, poikiloterm, balık, kurbağa, sürüngen, sabitse sıcakkanlı olur. Homoiterm canlılar, mesela bunlar nedir? Biz insanlar yani memeli canlılar grubu oluyoruz. Kuşlar, homoiterm canlılar. Yani hep bunlar bu şekilde gerçekleşiyor. Homo, e, hipotalamus sayesinde ısı ayarlanıyor. Metabolizma sıcakkanlı canlılarda e, kışın, soğukkanlı canlılarda ise yazın hızlıdır. Bu da ek bilgi olarak koydum bunları. Evet, abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Homeostasi, organizasyon ve üreme ile ilgili sorulara geldik. Ee, bir organel, sonra organel hücre, hücre doku, doku organ, sistem organizasyon diye böyle sıralamışlar. Ee, burada bir böbrek, iki e, mitokondri, üç kemik doku, dört dolaşım sistemi, beş nöron. Hangisi üçüncü sırada yer alır diyor. Yukarıdaki örneğe göre e, bir, iki, üç, dört, beşi sıralamamızı e, sıralarsak üçüncü sırada hangisi olur diyor. E, C şıkkı üçüncü sırada olur. E, iki, beş, üç, bir, dört. Yani canlılarda organizasyon amortosadır. Atomlar molekülleri, moleküller organelleri, organeller hücreyi, hücre dokuyu, doku organı, organlar sistemi, onlar da organizmayı oluşturur. Şimdi birincisi organel e, gelecek birinci sıraya. Organel ne var şıklarda? İkinci sırada olan mitokondri var. O yüzden iki başta bakın. İkiyi başta aldık. E, organeller nerede bulunur? Hücrelerde bulunur. Hücre e, o da beşinci nöron sinir hücresidir. E, ondan sonra üçüncü sırada dokular, hücreler dokular oluşturur. Doku nedir? Kemik dokudur. Kemik e, burada hangisi üçüncü sırada diyor? Cevabımız kemik doku. Dokular ne oluş, nerede bulunur? Organlarda bulunur. O da e, organ nedir? Böbrek organımızdır. Dördüncüsü organlarda sistemleri bulunur. Böbrek hangi sistemde? E, mesela burada sistem olarak dolaşım sistemi verilmiş ama e, böbrekler boşaltım sisteminde yer alıyor tabii ki. Ama burada dolaşım sistemi olduğu için o. Evet, diğer sorumuz. Hangisinde yeni bireyler çekirdekleri kalıtsal özellikle atasına benzemeyebilir, mutasyon yoktur. Ana bireyde oluşan e, tomurcuktan yeni bireyin oluşması. Atasına benzemeyebilir diyor. Mutasyon olmadığı sürece atasına benzemeyebilir. Mito, e, mitozla oluşan e, diploid spordan gelişen yeni bireyin e, atasına benzeyip benzemediğini düşünün. C şıkkı hermafrodit iki canlı bireyin döllenmesiyle oluşanın. E, D şıkkı diploid canlı diploid yumurtası partenogenezle oluşan. Diploid canlının diploid yumurtasından partenogenez olanı.
Ee, E şıkkı planaria ikiye bölünmeli oluşan bireyler. Atasına benzemeyen yani çeşitlilik olan hangisidir? C şıkkı olur. Hermafrodit iki canlının birbirini döllenme diyor. Bir yerde döllenme varsa iki eşeyli demek hermafrodit. Gamet, mayoz ve döllenme eşeyli üreme ile canlılar çeşitlidir. Şıkların diğerleri eşeysiz üremeye girer. E, atasını kopyalar. Beğenmeyi unutmayın. Diğer sorumuz tomurcuklanma, konjugasyon, e, endospor hangisinde birey sayısı artmadığı için üreme sayılmaz? Birey sayısı artmadığı için üreme sayılmayan hangisi? E şıkkı iki ve üç konjugasyon birey sayısı artmaz. Bakterilerde ve paramesyumda görülüyor. E, endospor olayı da iki ve üç endospor olayı da üreme değildir. Endospor kötü şartlara karşı bir adaptasyon uyumu gerçekleştiriliyor. Bakın çok çok önemli bir soruydu bu. Evet. Diğer sorumuz hangisi canlıların ortak özelliği olan adaptasyon olamaz diyor. A şıkkı bu kalemunun bulunduğu ortamında renk değiştirmesi adaptasyon. B şıkkı kutup ayı deri altında kalın yağ tabaka bulunması. C döllenmiş yumurtadan erkek arı oluşması. D kaktüslerde yaprakların diken şeklini alması. E sucul kuşların kurbağaların parmak ara parmak aralarının perdeli olması. E, partenogenez döllenmemiş yumurtadan e, erkek arı oluşuyor. Yani bu C şıkkı döllenmemiş yumurta erkek arı oluşması adaptasyon değil, partenogenez olayıdır. Bir uyum falan yok bakın. Büyüme ve gelişme ile ilgili sorularımıza devam edelim. iki bin on yedi bakın daha yeni. Tatlı sudaki bir hücreli canlıda hangisi olmaz? E, protistler tatlı sularda yaşıyor. Hareket, üreme, boşaltım, embriyonik gelişme, hücresel solunum. E, cevabımız D, embriyonik gelişme diyor. Embriyonik gelişme ve tatlı suda bir hücreli diyor. Bir tek hücreden oluşan bir canlı embriyonik gelişme olmaz. Yani diğer şıklar canlıların ortak özelliği, hareket, üreme vesaire. Hangisi sağlıklı yaşam için gerekli temel besin maddeleridir? Ee, en çoğunu kapsar diyor. Tavuk, yumurta, ıspanak, portakal, su, ee, işte köfte, yeşil salata. Ben direkt şıkları direkt söyleyeyim. Ee, B şıkkı temel besinler nelerdir? Karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, su ve mineraller temel altı besindir. Şimdi C şıkkında Ee, şey B şıkkında köfteye bakalım. Köftede ne var? Hem yağ hem protein var. Canlının temel yapı taşı. Canlı proteindir. E, köftenin içinde protein ve aynı zamanda ne var? Yağ var. Etin yağı var. E, salata her türlü e, vitaminleri barındırır. Su ve mineral. Bakın su diyor. E, kadayıf su içmek. Suyla beraber mineral de almış oluyoruz. E, kadayıf tatlıdır. Nedir? Bunda da karbonhidrat vardır. Canlıların yapılarında bulunan e, temel bileşikler nelerdir? Bunlar e, inorganikler, cansız yapıda yer alanlar. E, mesela su inorganik, asit baz tuz e, inorganik, e, cansızdır. E, yapımızda bulunuyorlar ama gerekli olan. Organikler canlıdır. E, canlıda bulunuyorlar. İnorganikler su, asit baz tuz, mineraller. Organikler de bakın inorganikleri sarıya boyadım. Şey maviye boyadım. Sudan dolayı organikleri de yeşile boyadım. Daha çok hani bitkiler aklınıza gelsin. E, bitkiler üretiyor e, mesela karbonhidratları, yağları, elma yiyorsunuz karbonhidratları, proteinleri, A T P, enzim, hormon, nükleik asitler bunlar organiklerde bulunuyor. Bunlar bizim temel bileşiklerimiz. Bulunması gereken mutlaka temel bileşikler. E, beslenmemizde de karbonhidrat, yağ, protein bunlar nedir? Organiklerden. E, vitamin yine. Ondan sonra bu dördü e, organiklerden, su ve mineraller de inorganiklerden. Olmazsa olmazımız. Evet, diğer sorumuz. E, bir canlıda günlük beslenme diyetine göre sabah iki iki bardak şekerli çay, üç dilim ekmek, reçel, öğlen kuru fasulye, pilav, e, turşu, kadayıf, akşam peynirli börek, kıymalı patatesli revani e, yiyorsa bu kişi kanına en çok hangi moleküller geçebilir? Glikoz, mineral tuz, gliserol, yağ asidi ve aminoasit diyor şıklar. Hangisi geçer? A şıkkı. Günlük besinde karbonhidrat sindiriminde yapı taşı e, karbonhidratı en fazla alırsa glikoz. Kan, kana en çok geçen glikoz olur. Şeker, ekmek, reçel, pilav hep bunlarda, börekte, revanede ne var? Hepsinde glikoz var. Yani karbonhidratlardır. E, gliserol artı üç yağ asidi, yağ artı üç su oluşturur. N aminositten de protein artı N eksi bir su oluşur. Bunu da hatırlamış olalım. Organik bileşiklerin canlı vücudundaki genel görevleri. Bunlar enerji verici olanlar karbonat, yağ, protein. Yapı ve onarıcı olanlar bunun tam tersi bakın. Kayıp diye sıralayabiliriz enerji verici olanları. Bunları ters alırsak e, payak diye protein, yağ, karbonhidratlar da yapımızda. Proteiniz biz. Sonra yağlarımız çok ikinci sırada. Sonra karbonhidratlar. E, düzenleyici olanlar hormon, vitamin, enzimler, proteinler, e, lipidler, nükleik asitler. Bunlar da hayatımızı düzenleyenler. dokuzuncu sınıf çıkmış sorularını e, bu şekilde ara vermiş olalım. Diğer videoda devam ederiz. Beğenmeyi unutmayalım.